Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kenan. Öncelikle yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. <clears throat> Arkadaşlar bugün size açıklama ve açıklama videosu yapacağım. Arkadaşlar, herkes kanal açıyor. Onlar altı yüz, yedi yüz abone oluyor. bin abone oluyor. Ben niye olamıyorum? İki tane kanal açtım. İkisinde de otuz aboneye geçemedim. Niye arkadaşlar? Benim onlardan ne ayrı-, ayrıcalığım var? Bu videoda yorumları açacağım. İstediğiniz e, şeyleri yazın. Onları videolarımda çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar, şu anda adını vermek istemediğim ya da yok ya, adını da veriyorum. Ben Elif bir iki üç nokta diye bir kanal var arkadaşlar. Çok saçma videolar çekiyor. Mesela e, kız kekik, kekik içmiş arkadaşlar. Bunun vlogunu çekmiş. Keki içeceksin, sonra yatıp uyuyacaksın. Arkadaşlar işte onu altı yüz yedi yüz kişi izlemiş. bin, iki bin, dört bin, beş bin izleniyor onun videoları. Benim en çok izlenilen videom bir nokta bir bin görüntüleme. İşte arkadaşlar, yani bu videomda yorumlar açık olacak. İstediğiniz videolarında çekmemi istediğiniz şeyleri yazın. Onları çekeyim arkadaşlar. Videom bu kadardı. Bay bay.